Pınar Altuğ Tony ile evleniyorlar dedikodularına nasıl isyan etti?
Ah evlenemediler, vah vah vah.
Pınar Altuğ öyle bir patladı ki Gökhan Özen'in yılbaşı partisinde neden kavga çıktı?
Öyle Gökhan Özen kimmiş?
Başı dertten kurtulmuyor. Seda Sayan gözyaşlarını neden tutamadı?
Gözlerimden yaş geldi.
Seda'yı kim ağlattı? Yılmaz Erdoğan'dan iş yapmayan Türk filmlerine ilginç yorum.
Başrollerde senaryo var ve insanlar onu her şeyden daha önce umursuyorlar. Ama hani bazı filmlerin senaryosunun kötü olduğunu nereden duydular ki?
Star mı senaryo mu? Aşklar, kaçamaklar, kavgalar ve daha neler yaşanmadı ki bu hafta İstanbul gecelerinde. İşte başlıyoruz. İlk olarak Sezen Aksu'yla kıyasıya bir beste yarışına giren Nazan Öncel'le başlıyoruz gece turumuza. Sezen'e rakip oldu. Şimdi de Yılmaz Erdoğan'ın Demet Akbağ'la oynadığı iki kişilik oyunun galasında magazin. Ünlüler oradaydı. Seda Sayan, menajeri Stelyo, Tuba Ünsal gibi ünlüler de gecede övgüler yağdırıyorlar Yılmaz Erdoğan'a.
Mükemmeldi, gözlerimden yaş geldi. Mükemmel.
Eyvallah, sağ olsunlar. Vallahi elimizden geleni yaptık. Herhalde meslek hayatımızın en komik oyunlarından biri bu.
Bu arada bize de nasihatta bulunmayı ihmal etmiyordu Yılmaz Erdoğan.
Neşeli olun, kimseyi incitmeyin, haberleri güzel güzel verin. Ondan sonra kardeş kardeş öyle showbiz showbiz gidelim.
Merak etme büyük usta diyor ve soluğu bir diğer ünlü İbo'nun yanında alıyoruz. Coşuyor, coşturuyor, arada da içini döküyor ünlü türkücü. İçini döktü.
Diyor ki, ah ah diyor, taş mıyım, duvar mıyım? Ah ah ben sana kıyarım.
Bir ayrılık şarkısı sen,
Sessizce çal benim için, yüreğin ellerimde, öylece kal benim için.
Yılbaşında yurt dışında sahne alacak olan İbo'yu bu son gecesinde ünlüler yalnız bırakmamış. İşte Muazzez Ersoy. Düet yaptılar.
Bir fincan kahve olsa
Ağzım burnum tıkalı ama inşallah düzeleceğim tabii.
Meğer ünlü sanatçı hasta hasta İbo'ya eşlik etmiş. Geçmiş olsun diyor, diğer masalara göz atıyoruz. Kimler yok ki? Popçu Demet Akalın imajını değiştirmiş, takmış sevgilisini koluna, soluğu İbo'da almış. Sarışın olmuş. Ünlü manken Deniz Akkaya, Berdan Mardini gibi sanatçılar da orada. Bu arada çok sevdiği Fenerbahçe'si de yalnız bırakmamış İbo'yu bu son gecesinde. İşte İbo'cu Fenerliler.
Üzüldüğünü görmek ister miyim? Dayanabilir miyim? Ne sanıyorsun beni? Ah aşkım, aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım, ne istersen söyle aşkım. Bu senin farkın.
Tuncay, Selçuk, Volkan gönüllerince eğleniyorlar. Ligler tatile girmiş, eğlenmek onların da hakkı diyor. Omuz Omuza dizisinin 2004'e veda partisine gidiyoruz. Tüm gözler geceye sevgilisiyle katılan Pınar Altuğ'da. İçini döktü.
Ben çok biliyorum. Tony'nin gece ben 1'de geleceğim diye koltukta beni beklemeye başlayıp benim işim uzadığı için 5'te geldiğimde onu sızmış bulduğumu. Bu bir fedakarlık.
Aşk fedakarlık istiyor.
O zaman oradan arta kalan zamanlarda işte aşkınızı da görüyorsunuz. Kendi kişisel bakımlarınıza da zaman ayırıyorsunuz. Alışverişinize de gidiyorsunuz. Arkadaşlarınızı da görüyorsunuz. Evinizin düzenini de sürdürüyorsunuz. Yapılıyor, yapılamıyor diye bir şey yok. Yeter ki canınız yapmak istesin.
Son günlerde Tony ile araları bozuk, evlenemiyorlar dedikodularına da açıklık getirmeyi ihmal etmiyordu Pınar Altuğ. Öyle bir patladı ki
Bizim evlenmek gibi bir endişemiz yok. Buna niye endişe ediyorum? Çünkü herkes ah evlenemediler, vah vah vah. Bir tanesi evlenmek istedi, öteki evlenmedi, vah vah vah. Ya yok böyle bir şey.
biz aşkı yaşıyoruz.
Ne ben evlenmek peşindeyim, ne o evlenmek peşinde. İkimiz de çok keyifli bir şey yaşıyoruz. Hiçbir şey için acelemiz yok. Buna illaki bir isim takmak gibi bir endişemiz yok. Biz tadını çıkara çıkara çok keyifli bir ilişki yaşıyoruz. Ne olur bırakın yaşayalım yani. İllaki bir yere varmak zorunda değil bu ilişki.
Pınar Altuğ son olarak sözü mahkemelik olduğu eski eşi Umut Elçioğlu'na getiriyor ve hakkımı arıyorum diyerek sözlerini bitiriyordu. Hakkımı istiyorum.
Başım ağrıyacak diye bir şey yok. Benim hakkımı aramam gerektiğine inandım. Ve bu ülkede hak var, hukuk var, adalet var, mahkeme var.
Türk adaleti kimin haklı, kimin haksız olduğunu sonunda ortaya çıkaracaktır diyoruz ve geçiyoruz Gora'nın partisine. Uzay çikolatası ikram edilerek karşılanıyor davetliler. Geceye katılan Yılmaz Erdoğan, Gora'nın vizyona girmesiyle birlikte diğer Türk starlarının filmlerinin iş yapmamasına ilginç bir yorum getiriyordu. Star değil, senaryo önemli.
Başrollerde senaryo var ve insanlar onu her şeyden daha önce umursuyorlar. Ama hani bazı filmlerin senaryosunun kötü olduğunu nereden duydular ki?
Yılmaz Erdoğan'ın ardından geceye Cem Yılmaz katılıyordu. Espriyi patlattı.
Büyü filmini izlemeye geldik.
Ardından da Gora filminin rekor kırmasının keyfini yaşıyordu Cem Yılmaz.
Vallahi çok sevindim. Yani daha fazla olur muydu bilmiyorum ama iyi, 4 milyon yani iyi.
Şimdi de yakışıklı popçu Gökhan Özen'in partisinde magazin. Köpeğiyle gelmiş.
Bekle, bekle. Bu işte önemli olan.
Ya tebrikler.
Sağ ol.
Adı ne?
İsmi Guru.
Guru. Kaç senedir seninle birlikte?
2,5 aydır.
2,5 ay.
Evet.
2,5 aydır bunu öğrettim.
Tabii yo, çok şey öğrettim. Yani itaat ediyor.
Acı tecrübelerle 2004 yılını geçirdiğini, 2005'te de mutluluğu aradığını itiraf ediyordu Gökhan Özen. Harbi kız arıyorum.
Vallahi harbi bir kız olsun. Samimi olsun, samimi baksın, samimi gülsün, samimi konuşsun. Onu beklerim yani.
Bu güzel eğlence maalesef kötü bitiyordu. Alkolü fazla kaçıran bazı müşteriler bir anda eğlenceye taş koyuyordu. Kavga, kavga, kavga.
Evet, alkol yine şişede durduğu gibi durmamıştı. Sadece bu eğlencede mi? Dışarı çıktığımızda sokaklarda pek farklı değildi. Yine alkol, yine kavga. Neyse ki polisler vardı ve daha fazla büyümeden önlüyorlardı bu kavgaları. Geçiyoruz barlara. Hande Yener artık rüküşlüğünü tam anlamıyla ilan etmiş. Tescilli rüküş.
Bir deli rüzgar savurdu beni böyle. Mutlu tutsak benim altın kafeste. İster güneş ol yak beni, yağmur ol ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde.
Bazıları barlarda su gibi para harcayıp böyle gönlünce eğlenirken bu ihtiyar teyze de çöplerin arasından ekmeğini çıkarmaya çalışıyor. İşte İstanbul'un gerçeği. İstanbul'un iki yüzü.
Sana bana var. Ey Allah'tan.
Ben kendimi almıyorum bile.
Anladım abi.
Hayvanlara her gün ciğer alıyorum.
Böyle görüntülere rastladıkça getireceğiz ekranlara deyip bar kapılarına yöneliyoruz. Ünlünün biri giriyor, biri çıkıyor. Okan Bayülgen Kübalı sevgilisiyle gününü gün ederken ünlü oyuncu Kenan İmirzalıoğlu da sakallarını kesmiş bir biçimde kameramıza yakalanıyor. Zaten yakışmıyordu.
Film ertelendi işte şimdi Alacakaranlığa da başlıyoruz yılbaşından sonra inşallah.
Ayaküstü röportaj yapıyorsunuz şu anda.
Ha, o yüzden kestik kurtulduk.
Geçtiğimiz akşam Büyü filminin galasında ölümden dönen Osman Yağmurdereli belli ki o zor günleri atlatmış can dostu Kadir İnanır'la birlikte yemekte. Övgüler yağdırdı.
Bizim memleketimizin medarı iftiharıdır. Kadir abiyle dost olmak da şereftir.
Kadir Bey'i de alalım.
Osman abim varken konuşmak yok oğlum.
Yok. <laughs>
İstanbul'da sadece barlarda eğlenilmiyor tabii ki. Bazıları da türkü barlarını tercih ediyorlar. İşte Ceylan, işte Güler Işık.
Bu sevdalar boşuna, bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım.
Bu haftada İstanbul Gecelerinden magazin kameralarına yansıyan görüntüler böyleydi.